Gergin şimdi.
Reyyan haklı evladım. Sabah ola hayrola.
O zaman ne yapalım anne? Bırakalım da Azra Aslan Bey konağına mı yerleşsin? Bunu mu istiyorsunuz?
Yok kızım, kimse öyle bir şey demedi. Sen sakin ol yavrum, sakin ol.
Sakin falan olmayacağım anne, olmayacağım.
Aa.
Azra o kadının evine gitmeyecek. Bu böyle biline.
Biliyorum, geceyi mahvettiler diye kızgınsın onlara. Ama biz amacımıza ulaştık Miran. Görmedin mi kızları ne kadar mutlu oldular.
Öyle öyle orası öyle. Reyhan. Ben ne yapayım işte, elimde değil. Görmedin mi o Füsun denen kadını? Bir de zevk alıyor böyle utanmadan. Hayır, Azra buna alet oluyor ya. Benim en fazla canımı sıkan da bu işte.
Tamam, ben de sevmiyorum o kadını, hiç sevmiyorum hem de. Ama anlıyorum Azra'yı, hatta o kadını bile anlıyorum Miran.
Ya ben onun neyini anlayacağım ya?
Bir annenin evladıyla geçireceği zaman en kıymetli andır. Dünyada hiçbir şey onun yerini tutamaz. Ben umudumla geçireceğim fazladan bir saniye için her şeyimi veririm mesela. Anlıyorum ben onların heyecanını. Kızma sen de Azra'ya ne olur.
Keşke etrafındaki herkes senin yüreğinin binde birine sahip olsa. Oğlum da ben de o kadar şanslıyız ki. Meleğim benim. Meleğim.
Efendim?
Azra, sen ne yapıyorsun? Milletin içinde hele öyle bir davette yapılacak şey mi o kızım?
Güven ve sadakat. Güven ve sadakat Azize Hanım. Yani bunları kazanmadan Füsun'un kapılarını aralayamam. Bir yerde mecbur kaldım. Alo? Sesimi duyuyor musunuz Azize Hanım?
Buradayım. Tamam peki. Öyle olsun. Ama bundan sonra kendi başına hareket etme. Sakın benim haberim olmadan plan yapma Azra, anladın mı? Sözümü dinle.
Ya yok ya, özellikle beklemiş bu geceyi. Amacı bağış falan yapmak değil, çocukların huzurunu kaçırmak. Sonunda patlattı işte bombayı.
O kızcağıza da yazık. Füsun Aslan Bey'e alet olmuş belli ki.
Kaderine küssün. Füsun Aslan Bey gibi bir kadının kızı olmak zaten felakettir.
Öyle.
Vallahi bence şükretsin, beterin de beteri var.
Hazar Bey.
Ne? Sen niye fiskos ediyorsun ki? Yalan mı? Kaderde Aziz Aslan Bey'in evladı çıkmak da var ha.
Ya hayırdır? Hepiniz bir durgunsunuz. Kötü bir şey mi oldu baba?
Neler neler oldu.
Dünürünüz davetsiz olduğu geceye damgasını vurdu.
İnsan davet edilmediği yere niye gitsin ki baba? İlla ki biri çağırmıştır yani.
Yok, kimse davet etmemiş. Kendi çıkıp geldi.
E peki niye gelmiş ki? Bağış mı yapmış?
Hı hı.
Ya yok bağış onun süsü kılıfı ya. Asıl amacı Azra'nın anası olduğunu hepimize duyurmak.
Azra kim?
Ne? Abi Füsun'un kızı mı varmış?
He? Azra var ya, Füsun Aslan Bey'in öz kızıymış. Birlikte geldiler geceye. Zaten kız kendi söyledi.
Şimdi yakaladım işte seni Füsun Aslan Bey. Bundan ötesini sen düşüneceksin artık. Benim kızıma karşılık senin kızın.
Esiyor şimdi. Üşüme.
Sen üşüyeceksin.
Sen yanımdayken üşüme.
Halamı daha yeni tanımışken bir de kuzenim olduğunu öğrendim. Hem de büyük bir sürprizle.
Nasıl? Sen bilmiyordun yani. Bir şey demedi Azra ile ilgili.
Yok.
Ya ben en çok da Reyhan'la Miran'a üzüldüm. Geceleri mahvoldu.
Olan onca şeyden, mahvolan her şeyden sonra tek bir gecenin onların arasında hükmü olmaz.
Orası da öyle.
Herkesin sürekli bir şey gizlemesinden sıkıldım ben Azat. Anlamıyorum. Bu kadar mı zor dürüst olmak, açık olmak? Etrafımda sürekli bir oyun. Her gün yeni bir sır öğrenmekten yoruldum. İstemiyorum artık. Gizli saklı bir şey olmasını istemiyorum, yeter.
Azat. Ne oldu?
Yok bir şey. Aslında var.
Söylesene Azat.
Yani ben seni aslında buraya onun için... Yani ben ne zamandır fırsat kolluyorum. Ama işte sen karşımdayken de nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Allah Allah. Söyler misin? Seninle mi ilgili?
Yok yani bizimle ilgili.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.